Hadi! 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 Ne? Hadi! Hadi! Lanet at! Az kaldı. Dayan Konstantin. İntikamın için yaşayacaksın.
Hele şunun haline bak. Hele şunun haline bak. Ey yavrum ay. Görürsün. Senin gibisi yok il tutan. Rakibin yok ha. Rakibin yok. Konstantin. Nereye kaçacaksın? Hayır sonun gelir. Demek buradan gitti. Gel bakalım.
Ne olmuş burada böyle?
Her taraf yangın yeri. Belli ki ölmeden cehennemi yaşamışlar.
Buraya bir gökbörüyle sürüsü dalmış gibi kardeşler.
Sürü de, gökbörü de sadece atamdır. Osman Bey'im tek başına dalmış küffarın içine.
<laughs> Allah Allah illallah. Beyim keferenin inine dalmakta kalmamış, alayını ikiye bölmüş. <laughs>
Atlar, her yere bakacağız. Osman Bey'imden iz arayacağız, haydi!
Orhan Bey! Burada bir pusula var.
Kayı hançeri. Atan bırakmış. Belli ki bize yol gösterir. Peşinden gitmemizi ister.
Yalakova ve Burus arası yerler işaretlidir beyim.
Herkes ölmüş. Konstantin'in leşi ortada yoktur.
Demek ki o it. O it hala yaşar.
İzler var.
Orhan Bey. Şimale gider.
Konstantin iti hala yaşar. Beyim onun peşinde. Pusulada gideceğimiz istikamet bellidir. Karesi Bey'le altlara haber salın. Haydi atlar!
Nereye kaçarsın Konstantin? Sana hakikat pusadımın ucunda dediydim. Şimdi hakikatle tanışacaksın.
Seni öldürmek için daha güzel bir yer bulamazdım Osman.
Pekala. Hadi bakalım. Ah, demek kaçarsın ha. Demek kaçarsın Konstantin. Aç bakalım. Aç.